Hoş geldiniz. Bugün derken bu videoda, bugün çok karşılaştık çünkü sayfa 291'i çözeceğim. Ve şöyle yerel maksimum, yerel minimum, mutlak maksimum, mutlak minimum ve bunun türevle olan alakasını hemen şuraya küçücük anlatacağım. Sonra soru çözümlerine başlayacağım. Şimdi mutlak ve yerel ne demek? Mutlak ve yerel ne demek? Yerel yönetim deyince aklınıza ne gelir? Yerel yönetim deyince işte muhtar, <laughs> değil mi? Muhtar, başka belediye başkanı, belediye başkanı, bugün çok meşhur zaten başkanı, işte vali, bunların hepsi birer yerel kaymakam, bunların hepsi bir yerel yönetim. Ama mutlak bir tane vardır değil mi? Hepimizin aklına aynı şey geliyor. Yerel deyince belediye başkanı, muhtar, işte ne bileyim muhtarın yardımcıları, belediye başkanı yardımcıları, bunlar birden fazla olabilir yani. Yerel dediğin şey birden fazla olabilir. Mutlak deyince bir tane. Evet, bir daha unutmayacağınıza garanti verebiliyorum böyle olunca. Bakın mutlak minimum, mutlak maksimum, yerel minimum, yerel maksimum mantığını anladınız. Yerel birden fazla olabilir, mutlak bir tane. Çünkü bakın mutlak, başka bir güç yok. Peki. Şimdi buradaki şeyi mantığını şöyle yapalım. Bir tane rastgele bir grafik çizeyim. Bir fx fonksiyonunun grafiğini çizeyim şöyle. Fx. Biliyorsunuz benim şeyi. Bu da fx'in türevinin grafiği olsun. Tamam mı? Şöyle. Bunlar hakkında konuşalım. Bunlar kapalı fonksiyon olsun. Yani bir yerden biraz kapalı derken sonsuza kadar gitmesin. Şimdi bakın bu fonksiyon ne oldu? Arttı, arttı, arttı. Gördüğünüz gibi. Şöyle şurayı birazcık daha yukarıya alalım. Ben size desem ki bu fonksiyonun minimum noktalarını bulunuz. Bakın mutlak minimum deyince tabii ki şuradaki en küçük bakın. Minimum. Burası da maksimum. Bunu herkes söyleyebilir diye düşünüyorum. Ama bakın burada bir maksimuma benzeyen bir tane daha büyük bir ifade var ya. İşte buna da şey diyorsunuz işte. Yerel maksimum. Yerel max. Burası bakın azaldı, arttı. Yerel min. Şimdi mantığı şöyle kuralım. Yani o zaman türev işaret değiştiriyorsa bakın artanlıktan azalanlığa, azalanlıktan artanlığa geçiyorsa ben ne diyebiliyorum burada gördüğünüz gibi bir fx fonksiyonuna baktığımda işte burası minimum ve mutlak minimum. Peki mutlak minimum olan nokta bir aynı zamanda yerel minimum noktası mıdır? Elbette doğru ama bir yerel minimum noktası mutlak maksimumdur diyemezsiniz. Bakın zaten mutlak minimumsa hani bu yorum sorularında falan çıkar. Orada şey diyebilirsiniz. Yani yerel diyebilirsiniz deyin yani mutlak minimum ya da mutlak maksimum gibi durumda yani noktalar aynı zamanda birer yereldir. Ama yerel olan bir şeyin mutlak olmasını bekleyemezsiniz. Az önce zaten ikisi arasındaki farkı anlattım. Burada ise bir x Y koordinatına ihtiyacım var. Çünkü türevin sıfır olduğu noktaları bilmem gerekiyor. Bakın türev 0, türev 0, türev 0. Burası x1 olsun, burası x2 olsun, burası x3 olsun. Ve türevin işaretini inceliyorum. X1, x2, x3. Peki bakın türev pozitif burada. Artı, eksi, artı, eksi. Bakın ne olacak? Azalanlıktan artanlığa, azalanlıktan artanlığa geçiyor. Yerel minimum, yerel minimum, yerel maksimum noktası diyeceksiniz buradaki mantığa. Yani eksiden artıya geçiyorsa yerel minimum, artıdan eksiye geçiyorsa yerel maksimum, yerel minimum, yerel maksimum diyorsunuz pardon. Bakın eksiden artıya geçtiği yer yerel minimumdur. Artıdan eksiye geçtiği yer, yani arttı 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 azaldığı yer yerel maksimumdur. Peki burada mutlak minimum, mutlak maksimum bulabilir miyiz? Hayır, bulamayız. Yani arttı ama ne kadar arttığını bilmiyoruz. Bazen en büyük değerini burada alabilir. Eğimle ilgili böyle bir şey söyleyemeyiz. Bir şeyler daha diyecektim. Ha, türevin sıfır olması o noktanın yerel ya da maksimum ya da yerel minimum olduğunu göstermez. Çünkü türev işaret değiştirmeli. Yani mesela şöyle, daha önce de konuştuk bunu bakın. Böyle bir f'in türevinde x. Mesela bu fonksiyonun azaldı arttı gibi değil. Bakın türevi daima pozitif, bir yerde sıfır olması artanlığı bozmazdı. 3x kare örneğinde olduğu gibi mesela bunun yerel minimum ya da yerel maksimum gibi bir durumu söz konusu değil gençler. Peki. Bakacağız. Fonksiyonun mutlak ekstremum noktalarını, bakın mutlağı soruyor. Mutlak ne demek? En büyük ve en küçüğü bu. Bakın kapalı aralığa dikkat edin. 2'de başlıyorum. Burada bitiriyorum. Buraya kadar grafiği kontrol ettiğinizde mutlak maksimum neresi olmuş oluyor? Eksi 1'e 2 noktası. Tabi mutlak maksimum değeri derse 2, mutlak maksimum yapan değer derse eksi 1. Mutlak minimuma bakalım. Burada da mutlak minimuma bakacağım. Hemen kalemi kontrol alalım. Mutlak minimuma bakalım. 3'e 2. 3'e eksi 2. Bakın burada mantığı şöyle bir kez daha söyleyeyim. Mutlak minimum değeri eksi 2. Mutlak minimum yapan nokta, yani x noktası da 3 olmak zorundaymış. Peki yerelleri de inceleyelim. Mesela bakın şurası bir yerel nedir bakın? Yerelden daha büyük bir değer var. O zaman ne olacak? Yerel minimum. Geldi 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 geldi. Bakın hop arttı yerel minimum. Buraya bir daha yerel maksimum dememe gerek yok. Zaten mutlak olduğunu söyledik. Arttı. Bakın yerel maksimum.
Buraya da yerel minimum diyebilirsiniz. Ne demiştik? Yerel minimum aynı zamanda mutlak maksimum olabilir. Ama mutlak maksimum noktası, yani bir şey mutlak maksimum noktası olduğunu biliyorsan bu aynı zamanda da yerel maksimum noktalarından bir tanesidir. O yüzden. Ama bir yer yerel minimum noktasıdır diye illaki mutlak maksimum minimum olacak diye bir kaydı yoktur. Tam tersi doğru değildir yani. Umarım anlatabilmişimdir orada. Ya bundan bir tane var. Bundan daha fazla olabilir. Bakın bir daha söyleyeyim orayı. Bakın yerel minimum, yerel minimum, yerel minimumdan bir tane var. Bakın burası da yerel minimum ama mutlak minimumdan ne olacak? Bir tane var. Ötekinden 3 tane varken. Fonksiyonun ekstremum noktalarını bulunuz. Bu tarz sorularda nasıl düşünmelisiniz? İki farklı düşünce vereceğim burada. Birincisi grafiği dümdüz çizelim. Peki bunu hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. İşte tepe noktası 1'e eksi 2 olan, tepe noktası 1'e eksi 2 olan, kollar yukarıya doğru olan bir parabol. 0 verince de şöyle bir şeymiş. Ben bir kısmını, yani tamamını çizeyim şöyle. Peki bunun hangi bölgedeki şeyini istiyor? 1 ile diyor 4 aralığını. Şu bölgeyi istiyor bakın. 1 ile 4 aralığını istiyor. Şöyle. Peki mutlak ekstrem noktaları. Zaten bakın şurası minimum olan nokta. 1'e eksi 2 noktası. Mutlak minimum noktası. 4'e 4 verirsem de 4 verdiğimde de 3, 9, 7 noktası ne olmuş oluyor? Mutlak maksimum noktası. Mutlak maksimum noktası. Peki hocam biz bunu nasıl konuşabiliriz buradaki mevzuyu diye düşünecek olursanız uç noktaları veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela 1 verince ne geliyor? Eksi 2. 4 verince ne geliyor? İşte 7. Bir de tabii bu parabolün tepe noktası aynı zamanda burası olduğu için burada ekstra bir durum oluşmuyor. Yani şöyle bir parabol oluştuğunda şöyle bir şey gördüğünüzde şurası mutlak minimum, şurası da mutlak maksimum olacak. Yine ilerleyen sorularda var. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların yazına tamam geçiyorum. Türevin sıfır olduğu her nokta yerel ekstrem noktası vardır. Hayır. Yanlış. Bakın. Burada türev sıfır mı? Değil. Her şeyden önce türevlenebilir bile değil. Soldan türev var ama sağdan türevi bilmiyoruz. Ya da şöyle düşünün. Türevin sıfır olduğu her nokta yerel ekstrem noktası vardır. Ne demiştik? Türevin işaret değiştirmesi gerekiyor demiştik. Yerel ekstremum olan her noktada türev sıfırdır. Hayır. Gördüğünüz gibi yerel ekstremum noktası burası türevlenmiyor bile. Yani bu da yanlış. Türevin olmadığı bir nokta kritik noktadır. Evet, burada bakın türevin olmadığı bir nokta. Yani fonksiyonun tabi burada sürekli olduğunu, türevlenebilir olduğunu düşünüyoruz zaten.
Bakın bu noktada fonksiyon sürekli türevlenemeyen bir yer var gördüğünüz gibi. Orası da neresi? Kırılma noktası. Kırılma noktasında türev yoktur. Sebebi tek bir tane teğet çizemiyoruz. Türevin olmadığı bir nokta kritik noktadır. Doğru. Kritik noktada türevin işareti eksiden artıya değişiyorsa, bakın eksiden artıya ne demek? Azalandan artıya. Bakın kritik noktada türevin işareti eksiden artıya değişiyorsa ne olacak? Bir yerel maksimum noktası vardır. Hayır, yanlış. Çünkü bakın eksiden artıya değiştiği yer yerel minimum noktasıdır. Çünkü azalmış, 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 artmaya başlamış. Orası neresi olabilir? Minimum noktası olabilir ya da maksimum ya da yani yerel minimumda zaten de hani mutlak maksimum onu bilmiyoruz. Bir yerel minimum değeri fonksiyonun alabileceği en küçük değerdir. Hayır, yerelde demiştik, birden fazla vardır demiştik. Mutlak maksimum değeri fonksiyon alabileceği en büyük değerdir. Kesinlikle doğru. Yerel minimum değerinin en küçüğüne mutlak minimum değeri denir. Doğru. Umarım şuradan bu konunun geriye kalan kısmını ne yapmışızdır? Anlatabilmişimdir umarım. Geçtim. Fonksiyon grafiği verilmiş. Fonksiyonun yerel ekstremı ve mutlaklarını bulalım. Bakın ne oldu? Buradan azalmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Nedir burası? Maksimum, yerel max. Azaldı, artmaya başladı. Yerel min. Arttı, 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 azalmaya başladı. Yerel max. Bakın türevlenmiyor bile derken mantığımız bu. Azaldı, azaldı, artmaya başlıyor. Yerel minimum. Arttı, arttı, azalmaya başlıyor. Yerel maksimum. Azaldı, azaldı, azaldı. Yerel minimum. Bakın bunlar yerel olanlar. Peki bunların maksimum olanlarına bakalım. Bunların içlerindeki yerel max'taki en büyük olana bakacak olursanız 0'a 2 yerel max'tır. Mutlak max'tır. Burası da 3'e eksi 2 de mutlak minimumdur gençler. Umarım anlaşılmıştır. Hani genel itibariyle çok zor şeyler değil. Ama tabii bu kelime kargaşasında mutlak ve yerelliği iyi anlamak gerekiyor. Şuraya bir daha konuşalım isterseniz bakın. Türevlenmiyor ama yerel maksimum noktası. O zaman ne diyemiyoruz? İlla türevlenemiyorsa yerel maksimum yoktur demek yanlış. Ama türev işaret değiştiriyorsa, bakın türevin sıfır olması da yeterli değil. Türev işaret değiştiriyorsa orası yerel maksimum ya da yerel minimumdur. Onu da artanlığa azalanlığa göre bakabilirsiniz. Peki böyle bir parabolümüz var. 0 ile eksi 3 aralığındaki olan kısmına bakacağız. Bir de böyle parabolümüz var. 0 ile 3 aralığındaki değerlere bakacağız burada da. Ya bunu da yine şöyle düşünebilirsiniz. X kare artı 4x çizilemeyecek bir fonksiyon değil.
Nedir? İşte şöyle bir şey olsa gerek. Şöyle bir grafik, değil mi? Niye? X parantezini aldım. Hatta pardon, yanlış çizdim. Yani x parantezini aldım. X artı 4 0'da ve eksi 4'te 0 olacak şöyle. Eksi 4 ve 0'da. Kollar aşağıya doğru şöyle bir fonksiyon. Şöyle. Ötekini de çizeyim üstüne. X kare eksi 2x, x parantezini aldım. X eksi 2 işte 0'dan ve 2'den geçecek. Öteki de böyle bir fonksiyon. Şöyle. Tabii tepe noktaları biraz aynı gibi oldu ama onu şöyle yapabilirim. Birazcık daha madem çizdik. Şöyle yapabilirim. Tepe noktalarını bulmayı biliyorum. Şimdi buradaki mantığı nasıl kuracaktık? Eksi 3 ile 0 aralığındaki kısmını alacağım. Yani bunun bu kısmını siliyorum bakın. Şöyle düzenleyeyim. Bu grafiğin yalnızca şu kısmına kadar olan kısmı alıyorsunuz. Bakın eksi 3 verince ne oluyor? Şöyle eksi 3 de verelim. Şu kısmı siliyorum. Şu kısmı sildim. Pardon. Şöyle sildim. Şöyle. Tamam. Yani bunun eksi 3'e kadar olan kısmını, yani şu kısmı da almıyorum daha fazla silmemek için. Eksi 3 verince ne oluyor gençler? 9, eksi 12, eksi 3. Yani burası eksi 3'e eksi 3 noktasıymış. Eksi 3'e eksi 3. Peki tepe noktası nedir bunun? İşte eksi 2, onu zaten biliyorsunuz. Şöyle eksi 2'ymiş. Yani grafiği şöyle ben bir daha çizeyim. Eksi 3 burada, eksi 2 burada, 0 için 0, eksi 3 için eksi 3. Yani şu 0 daha yukarıda. Yani 0'a 0, eksi 2 verince 4, eksi 4, eksi 3 verince de eksi 3. Yani grafiğin şu kısmını alıyorum. Bizim için bu fonksiyonun mantığı burası. <clears throat> Şöyle. Peki şunu da çizelim. Onu da çizmiştim ama yine 0'a 0'dan başlıyor. Şöyle rengini mor yapayım yine. Geliyor, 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 geliyor. Nedir bu? İşte tepe noktası 1. Hatta şöyle yapalım. 1'e 1 verirsem ne olur? Eksi 1. Sonra 3 içinde ne geliyor? 9'dan 6 çıktı 3. Şöyle bir grafik. Bakın. 3'e 3 noktası. Yok. Pardon. Ha, 3'e 3 noktası. 6. Yani 3 verince 9'dan 6 çıktı. 3'e 3 noktası. Bakın grafiği çizdiğimiz zaman bu geliyor gördüğünüz gibi. Ne görüyorsunuz? Yerel ekstremum bulabileceğini. X'in hangi değerlerinde? Bakın ne olmuş? Gördüğünüz gibi azaldı, azaldı, artmaya başladı. Gördüğünüz gibi bakın eksi 2'ye 4 olabilir. X'in hangi değerlerinde? Eksi 2'ye 4. Yani y'yi sormamış ama 0'a 0.
1'e eksi 1, 1'e eksi 1 ve 3'e 3. Şimdi bu grafik azalmaya devam ettiği için hani bu grafiğinde yani başlayıp azaldığı nokta olduğu için bakın bu nokta ile ilgili bir şey ne yapamıyoruz? Bakın söyleyemiyoruz. Hani yani türev işaret değiştirmemiş ya da böyle sağdan direkt azalmış, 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 artmaya başlamış. 3'e 3 noktası da ne oluyor burada? Yerel maksimum oluyor. Umarım bu kısmı anlatabilmişimdir. Yani benim aradığım noktalar şurası, şurası, şurası ve şurası olmalıymış. Fonksiyonun kritik noktalarını bulunuz. Ne yapacağım? Bu sürekli bir fonksiyon. Polinom fonksiyonu zaten. Türevini alıyorum. 3x kare artı 2x eksi 1. 3x'e x, eksi 1'e artı 1. Şöyle yani 3x eksi 1 ile x artı 1'in çarpımı. Tabi bu türevin eşittir 0 eşleyince ne gelecek? Bir tanesi eksi 1 geliyor. Bir tanesi 1 bölü 3 geliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın eşitsizlikten mantığını düşünün. Baş katsayısı artı, eksi, artı. Bakın artanlıktan azalanlığa geçtiği için eksi 1'e, tabi eksi 1 getirip burada yazmayacağım tabii ki. Eksi 1'i burada yazacağım. Eksi 1, eksi 1'e 2 noktası ne oluyor? Bakın yerel maksimum noktası olmuş oluyor. Azaldı, arttı. Burada da 1 bölü 3'e, tabi buradan ne gelecek ben de bilmiyorum. 1 bölü 27 artı 1 bölü 9 eksi 1 bölü 3 artı 1. Ne yapar? 27, 9'u yok 18, 21, 22 bölü 27 gibi bir şey olması lazım. Yanlış yapmadıysam 22 bölü 27 de ne olacak? Azaldı, arttı. Yerel minimum noktası olmuş oldu. Yani genel mantığı düşünecek olursak bakın zaten sürekli bir fonksiyon verdiği zaman türevini alıp sıfır eşleyip kökleri inceliyoruz. Ona göre artanlığı azalanlığı belirleyebiliyoruz ya da yerel maksimum, yerel minimum. Bakın artanlıktan azalanlığa geçti, yerel maksimum, azalanlıktan artanlığa geçti, yerel minimum olmuş oldu. Grafik zaten sınırlı bir grafik olmadığı için hani ne zaman mutlak maksimumu minimum bulamıyoruz. Ya şöyle mutlak maksimum, mutlak minimum değeri yok diyebilirim. Çünkü artı sonsuza verince artı sonsuz, eksi sonsuza verince eksi sonsuz geliyor. Fonksiyonun yerel ekstremum noktalarını bulunuz. Türevini alacağım yine. 3x kare eksi 12 eşittir 0 dedim. X ne çıktı? Artı eksi 2. Ne yapacağım? Yine sayı doğrusu. Eksi 2 artı 2.
X'in baş katsayısı artı olduğu için artıdan başlıyorum. Artı, eksi, artı, arttı, azaldı, arttı. Bakın yerel ekstremum noktası ne olacak? Eksi 2 dediğim yer. Eksi 2 verirsem eksi 8 artı 24 artı 2 26 18. Ne oluyor? Yerel maksimum noktası azalanlıktan artanlığa geçtiği iki noktası ise 8 eksi 24 artı 2'den eksi 14'te yerel minimum noktası olmuş oluyor. Peki. Fonksiyonun bir yerel ekstremum noktası 0'a 2. Zaten şu direkt fonksiyon için f0'ın 2 olduğunu, ekstremum noktası yani türevlenebilir bir fonksiyonda nedir? F'in türevini alıp 0 yazarsan da 0 olacak. Çünkü eğim orada 0 olmuş olacak. Hemen x'e 0 verince, bakın x'e 0 verince b direkt 2 geliyor. Türevini alıyorum. 3x kare eksi 2x artı a. 0 verince 0 olması için a'nın da ne olması lazım? 0. Demek ki benim polinomum şöyle bir değermiş. A'ya 0 bulduk. B'yi 2 bulduk. Şöyle bir fonksiyonmuş. Fx dediğim şey. Peki türevini alacak olursak tekrar ne olur? 3x kare eksi 2x eşittir 0. X parantezini alırsam 3x eksi 2, yani x'in bir 0 olduğu nokta, bir de 2 bölü 3 olduğu noktayı soruyor bana. Peki zaten 0'a 2 noktasını söylemişti. Yani ben bu fonksiyonda 0 verince bakın 2 çıkıyor. Burasının yerel ekstrem noktası olduğunu söylemişti. Diğerini bulunuz diyor ya, o zaman 2 bölü 3'e 8 bölü 27 eksi 4 bölü 9 artı 2 50, neyse ben bunu kafadan yapamam <laughs> herhalde. Burası 3, burası 1, burası 27, 8 eksi 12 artı 54 bölü 27'den 42, 50 bölü 27 diyesi geliyor insanın. <laughs> Evet. Umarım anlaşılmıştır. Hani genel mantığı 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Yani zor bir konu değil. İşte o yerellik yerellik mutlaklık kısmını tam anladıysanız, yani yerel deyince birden fazla, mutlak deyince bir tane olduğunu, aslında mutlağın da aynı zamanda bir yerel olduğunu anlatabiliriz. Tekrardan bir şöyle toparlayacak olursam, bakın yerellikle ilgili konuşacak olursak yerellik birden fazladır. Bunlardan bir tanesi mutlak. Ama mutlak denilen her noktanın da aslında bir yerel olduğunu bilmek gerekiyor imiş. Evet, bu testte bu şekilde görüşeceğiz.